Periyodik bakımlarda yeşil ya da mavi etiket alan bazı asansörlerin Makine Mühendisleri Odası tarafından yapılan kontrollerde kırmızıya düştüğü belirtilerek sosyal medyada Makine Mühendisleri Odası'na yönelik eleştiriler yapılıyor. Makine Mühendisleri Odası Edirne Şubesi Yönetim Kurulu üyeleri bugün basın toplantısı düzenleyerek söz konusu eleştirilere cevap verdi. Daha önce yeşil ya da mavi etiket almış bir asansörün kendileri tarafından yapılan kontrollerde çeşitli nedenlerle kırmızıya düşebileceğini belirten Şube Yönetim Sekreteri Birce Altay, eleştirilerin gerçek dışı olduğunu ifade etti.
Makine Mühendisleri Odası Edirne Şubesi ile Edirne Belediyesi arasında 30.411 sayılı asansör periyodik kontrol yönetmeliği gereğince yapılmış olan sözleşme yetkisiyle Edirne kent merkezindeki asansörlerin periyodik kontrolünü yapan Makine Mühendisleri <clears throat> Odası'na yönelik sosyal medyada bir basın üyesi tarafından başlatılan ve sosyal medya kullanıcılarınca sürdürülen haksız değerlendirmelerde bulunulmuştur. Odamızın kurumsal kimliğine, teknik görevlilerimizin mühendislik kimliğine ve etiğine yönelik saldırı niteliğindeki suçlamalar karşısında açıklama yapmak gereği oluşmuştur. Makine Mühendisleri Odası Anayasanın 135. maddesi doğrultusunda kurulmuş, kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşudur. Meslek odası olarak gerçekleştirdiği teknik hizmetlerin toplumsal yaşamda insan güvenliğini önceleyen en önemli parçası olan asansör kontrol hizmetlerinde TÜRKAK tarafından akredite edilmiş A tipi muayene kuruluşudur. Teknik hizmetlerini <clears throat> bağlı olunan yönetmeliklere göre yılda bir kez eksiksiz yerine getirmekle yükümlüdür. Teknik gereklere, kontrol kriterlerine göre gerçekleştirdiği hizmetlerde ihmal, istismar, haksız yarar gözetme veya ön ayak olma gibi çirkin varsayımlar düşünülemez. Odamız ve şubemiz verdiği hizmetlerde birey ve toplum güvenliğine öncelikle önem vermektedir. Edirne şubemizin etkinlik alanı olan Trakya'da odamızın sözleşmesi olduğu kontrol yaptığı bölgelerdeki asansörlerde herhangi bir kaza yaşanmamıştır. Son dönemdeki öğrenci yurtlarında meydana gelen asansör kazaları göstermektedir ki yeni ruhsat almış veya eski ruhsat almış demeden güncellenen kriterler doğrultusunda Makine Mühendisleri Odası kontrol süreçlerini layıkıyla yerine getirmektedir. Yeni asansörlerde kırmızı etiket alacak kadar uygunsuzluk tespit edilmesi Makine Mühendisleri Odası'nın dışında olan sektörün ve bina yapıcılarının neden olduğu bir durumdur. Daha önce yeşil veya mavi etiket almış bir asansör, bakanlık tarafından sürekli geliştirilen <clears throat> yönetmelik değişikliği kapsamında ve bunlara bağlı kontrol kriterlerindeki zincirleme değişimler nedeniyle kırmızıya düşebilmektedir.
Ayrıca yıllık kontrollerde arıza, yıpranma ve yorulma sonucu güvenlik tehdidi oluşturan maddelerin olumsuzluğu durumunda da etiket kırmızıya düşebilmektedir. Odamızın bakım firmalarının gerçekleştirdiği bakım hizmetlerini kontrol etme yetkisi yoktur. Ancak yükümlülüğümüz gereği yaptığımız yıllık kontrol hizmetinde aynı zamanda bakım firmalarının yaptığı aylık bakımlardaki hizmet kalitesi de ortaya çıkmaktadır. Bakım firmaları ise acil güvenliği tehdit etmeyen ancak ülke ekonomisinin bozulduğu bu ekonomik koşullarda maliyet ve harcama gerektiren işlemler için periyodik kontrolde ortaya çıksın, biz de ona dayanarak bu tadilatı yapalım yoluna gittiklerinden görevini gerektiği ve sorumlu olduğu biçimde yapmak zorunda olan Makine Mühendisleri Odası sürekli yöneticilerin hedefi olmaktadır. Bu konulardaki bilgilendirmeleri yapmak amacıyla 8 Haziran 2023 tarihinde Edirne Sanayi Teknoloji Müdürlüğü, Edirne Belediyesi ve Makine Mühendisleri Odası Edirne Şubesi'nin şube merkezimiz konferans salonunda ortak olarak düzenlediği halkımıza ve yöneticilere yönelik asansörlerde güvenlik ve periyodik kontrol konulu seminer gerçekleşmiştir. Sanayi ve Teknoloji Müdürü, Edirne Belediyesi Başkan Yardımcıları, Makine Mühendisleri Edirne Şubesi Başkanı, Asansör Kontrol Merkezi Edirne Şube Üyesi, <clears throat> Edirne'de faaliyet gösteren asansör firmalarının temsilcileri ve 102 ilgili kişinin katılım gösterdiği seminerde konu ile ilgili yönetmelikler, bakım firmalarının sorumlulukları, muayene kuruluşunun görevleri, güvenli asansör kullanımı başlıkları etraflıca katılımcılık esasına göre tartışılarak eğitim ve bilgilendirmeler yapılmıştır. Gönül isterdi ki oda hizmetlerine yıkıcı eleştiri getiren sosyal medya kullanıcıları bu toplantıya katılım gösterebilselerdi. Yeni yönetmelik değişikliği ve değişen kontrol kriterlerini de içeren halkımızın güvenli asansör kullanımına yönelik bu kapsamda planlanmış yeni bir toplantı 2024 yılı içinde tekrar yapılacaktır.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Edirne Şube Başkan Vekili Profesör Doktor Yılmaz Çan, asansörlerde görülen eksikliklere göre kırmızı, mavi ve yeşil etiketle asansör güvenliğine dair işlem yaptıklarını belirtti.
Biz Makine Mühendisleri Odası olarak o asansörün insan taşımaya uygun olmadığını kırmızı etiketle, mavi etiket bir takım kusurlar var, 60 iş günü içerisinde düzeltin. Yeşil etikette bir yıl devam edebilir diye. Bu Sanayi Bakanlığı sürekli olarak güncelliyor. Asansör Mekanizması giderek mekanik sistemlerden elektronik sistemlere doğru çoğaldı. Bu eski Beyoğlu'ndaki falan asansörleri görüyorsunuz, daha çok mekanik sistemler. Şu anda asansörlerde elektronik sistemler daha fazla ve bakanlık da kriterlerini her gün yeniliyor. Vatandaştan şöyle bir soru geliyor. Ya geçen sene yeşil aldık, bu sene mavi oldu. Çağırdık da ya da geçen sene maviydi, bu sene kırmızı oldu. Ama kriterler her geçen gün değişiyor. Bu kriterleri de kesinlikle Makine Mühendisleri Odası koymuyor. Kriterleri Sanayi ve Ticaret Bakanlığı koyuyor. Ve o kriterlere göre de biz onları kontrol ediyoruz.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Edirne Şube Asansör Teknik Görevlisi Ramazan Korkmaz ise kırmızı etiket verilen asansörlerin eksiklerinin giderilmesi gerektiğini vurguladı.
Kırmızı etiketin kusurları çok ağır, çok elzem şekilde ivedilikle giderilmesi gereken kusurlar olarak belirlenmiş. Ancak yıllık periyodik kontrollerde maalesef bir topraklama bağlantısının, kablosunun uygun şekilde bağlanmaması da kırmızı etiket olabiliyor. Bu yüzden kırmızı etiket almış bir asansörün bina yöneticisi ivedilikle raporunu incelemesi, kusurlarını görmesi gerekiyor. Bazen kusurlar bir adet de olsa önem derecesine göre kırmızı etiket olabiliyor. Bazen de çok fazla kusuru da oluyor asansörlerin. Edirne özeline gelirsek tespit edilmiş 3118 adet asansör var. Biz bunların 2023 yılında 2849 adet yıllık periyodik kontrolünü gerçekleştirdik. 165 adet de yeni binaya ilk periyodik kontrol yaptık. Kalan asansörler ya kapalı ya arızalı, işletilmesi durdurulmuş ya da yetkili bir servis tarafından bakım hizmeti verilmeyen asansörler. 2023 yılı itibariyle de 141 adet asansörün mühürlenecek statüde olduğu bilgisini size verebiliriz.